Merhaba güzel dostlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Çünkü şu an Güzelbahçe'deyiz. Güzelbahçe benim çocukluğumun geçtiği yer. Ben burada yüzmeyi, bisiklet sürmeyi ve hayata gülmeyi öğrendim. Burada en güzel zamanlarımı geçirdim. Çocukluğumun geçtiği eve yaklaşmak üzereyiz. Bu arada arkadaşlar arabada müzik açamıyorum. Dün açtığım müzik telif hakkına giriyor sanırım. O yüzden ceza alabilirmişim. Maalesef müzik açamıyorum. Arkadaşlar tam bu noktada ben yüzmeyi öğrendim. Bütün hayatım benim burada geçti. Tabii o zamanlar bu yol böyle değildi. Sevgi yolu yoktu. Direkt kumsaldı. Arkadaşlar şu an Urla Sanat Sokağı'ndayız. Ben buraya ekmek almaya geldim. Buranın ekmeği çok meşhur. Tavsiye ederim. Şu ekmeğimizi alalım. Urlaekmeği alabilir miyim?
Urlaekmeği, Köyekmeği.
Aha, evet. Köyekmeği. Ne kadar?
7,5.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Arkadaşlar ekmeğimizi aldık. Şimdi ben balıkçıma telefon ettim. Balığımız da pişmek üzeredir. Balığımızı alıp sahile ineceğiz. Artık sorunu var arkadaşlar. O yüzden acele ediyorum. Polis durdurmuyor. O yüzden koşa koşa arabaya gidiyorum. Şimdilik kapatıyorum. Balığımızı alıp sahile inelim. Arkadaşlar az önce alelacele ekmeğimi aldım çıktım. O tarafta duramadım. Otopark sorunu var. Polis de fazla tutmuyor. Aslında size sanat sokağını göstermek istedim ama bir dahaki sefere. Çünkü ben balık siparişi vermiştim. Balığım pişmiştir. Karnımız da acıktı. Onu alıp sahile ineceğiz.
Bir tane deniz alayım. Çok tehlikeli.
Merhaba.
Çok tehlikeli.
Telefon etmiştim. Balık siparişim vardı da 2 tane levrek. Merhaba abi, nasılsın? İyi misin? Biz de iyiyiz, sağ ol. Tamam abi. Çok sağ ol. Benim İzmir'deki en sevdiğim balıkçı.
Pişeceğiz abi.
Tertemiz yapıyor balığı da, güzel pişiriyor. Hele kalamarı muhteşem. Şöyle size Urla merkezi göstereyim. Bu arada yeni tanıştığım ama çok sevdiğim, belki sizin de tanıdığınız Güneş öğretmenin annesi, babası, kardeşi buradamış. Onlara selam olsun. Sevgilerimi gönderiyorum. Kucak dolusu sevgiler. Güneş öğretmen çok tatlı bir bayan. Kendisini çok sevdim. Daha yeni komşu olduk ama kendisinin naifliği, yaptığı başarılı çalışmaları çok hoşuma gidiyor. Kendisine de buradan sevgilerimi yolluyorum. Arkadaşlar balık galerimize şöyle bir göz atalım. Allah vay vay vay. Midyeyi çok severim. Of dil dil dil. Muhteşem. Muhteşem. Arkadaşlar kalamar, burada kalamar yemeniz gerekiyor. Kalamar o kadar lezzetli ki. Yani kalamarları her yerde yiyemezsiniz. Urla merkezden sahile doğru şu an iniyoruz. Bu yolu çok seviyorum arkadaşlar. Bu ağaçları çok seviyorum. Özellikle bu yoldan geçmek istedim. Bandırma'daki Seda İzci arkadaşım için bu yolu tercih ettim. Onun da böyle ağaçlı yolları sevdiğini biliyorum. Kendisine sevgilerimi sunuyorum. Çok çok öpüyorum. Birazdan sahilde görüşmek üzere. Arkadaşlar balığımızı yemek için sahile geldim. Güneş olmasına rağmen rüzgar biraz ısırıyor. Biraz kuytu diye arka taraflarda durayım istedim. Yemeğimi yedikten sonra sahilde tur atalım beraber. Karantina adasındayız. Şu karşıda görmüş olduğumuz ada Karantina adası. Eskiden burası hastaneydi, devlet hastanesiydi. Fakat burası özelleştirildi. Hastaneyi taşıdılar. Apar topar taşıdılar ve burası kiraya verildi. Arkadaşlar bugün cici cici giyindim. Güzel botlarımı giydim. Su geçirmez botlarımı giymedim. Dedim şehirdeyiz nasıl olsa. Gerek yok diye düşündüm ama şu an kumlara batıp çıkıyorum. Arkadaşlar bayağı bir rüzgar esiyor. Dün hava soğuktu. Bugün daha iyi ama yine de rüzgar bayağı bir ısırıyor. Eskiden hastaneye biz buraya geliyorduk. Fakat dediğim gibi hastaneyi apar topar kapattılar. Başka bir yere taşıdılar. Eskiden burası kemik hastanesiydi. Daha önce de karantina hastanesiymiş. Tabii ben o zamanları bilmiyorum.
Oh, tertemiz hava, mis gibi. Şu deniz kokusuna bayılıyorum. Şu an şu kokuyu duymanızı isterdim. Mis gibi denizin kokusu. İzmir'in kokusu daha doğrusu. Ben İzmir'i o kadar çok seviyorum ki. Hani İzmirli olduğum için demiyorum. Başka bir şehirde yaşasam da belki İzmir'e yine de aşık olurdum. İzmir benim aşkım, özgürlüğüm, her şeyim. İyi ki İzmirliyim diyorum. Gurur duyuyorum İzmirli olmaktan. Arkadaşlar kuşlara bakın. Muhteşem. Martılar muhteşem. Güzel dostlar, şu manzaraya bir bakın. İzmir'e aşık olmamak mümkün değil. Ay düşüyordum. Takıldım. Aa, kedi masaya atladı. Tabakların üstüne. Gördünüz mü bilmiyorum ama. Ya şimdi ben buradan nasıl atlayayım? <laughs> Kedi masanın üstüne atladı yukarıdan. <laughs> Şimdi o tabaklarla müşteriler yemek mi yiyecek? Kedi ne yapsın? Yazık kedi. Hah, şu masaya kedi atladı. Arkadaşlar şu an Urla İskele'deyiz.
Arkadaşlar buraya herhalde korona uğramamış. Yani ben bunu tasvip etmiyorum bakın. İnsan açık da olsa tedirgin olur böyle masalarda oturması falan. Bilmiyorum, benim garibime gitti açıkçası. Siz de gördünüz, ben balığımı aldım. Hemen kimsenin olmadığı bir yerde yemeğimi yedim. Yok yani ben daha böyle masalarda oturup yemek yemeyi düşünmüyorum. Tehlikeli olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ay. Allah'ım bu güzelliklere ya Rabbim. Çok tatlı. Güzel dostlar, şimdi de Gelin Kayası'na geldik. Bu Gelin Kayası'nın bir hikayesi var. Tabii ki anlaşılacağı gibi iki gencin yine kavuşamama hikayesi. Artık botlarım için şikayette bulunmayacağım. Çünkü oldu olan battı. <laughs> Kirlendi kirleneceği kadar. Ama değer ya, şu sahilde yürümeye değer. Eve doğru yola çıktım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Mutlu, sağlıklı hafta sonları. İyi akşamlar.